Bugün Mercan'laki sohbetim çok çok keyifliydi. Bir çocukla beraber olmak, bir yetişkinle beraber olmak gibi bir şey görmüyorum. Ben sadece bugün Mercan'la sohbet ettiğimi görüyorum. Çocuklar ve hayvanlar bu cesaretle, bu merakla benim kalbimde farklı bir yer ediyorlar ve onlardan ilham alıyorum.
Çocuklarla bu konuyu çok fazla konuşmadığımı fark ettim. Bence benim için önemli bir not, hatırlamam gereken bir not. Dolayısıyla benim için çok farklı bir deneyimdi. Yetişkinlerle çocuklar arasındaki en büyük fark bence merak. Çok fazla bilmekten ziyade soruları ardı ardına sorup daha fazla bilgi öğrenmek, daha fazla o konunun üstünde derinleşmek istiyorlar ve kendi kararlarını en sonunda veriyorlar.
Güne Mercan'la sohbetle başladım. Gerçekten hani bana çok ilham veren, çok keyifli bir sohbetti. En çok neyi merak ediyorsun, seni en çok ne heyecanlandırıyor dediğimde kimi zaman yetişkinler bu soruya cevap vermekte zorlanıyorlar. Oysa çocukta merak, hayal etmek çok yoğun, heyecan duygusu çok yoğun.
Bugün Mercan'la çok keyifli bir sohbet ettik. Yetişkinler çocuklar arasında gerçekten çok büyük bir fark var. Çünkü yetişkinleri ikna etmek hiç kolay değil. Ama çocuklarla ve gençlerle çalıştığımızda hani onlara çok ufak bir şey bile anlattığınızda çok kolay adapte olabiliyor.
Bir büyükle sohbet yapmaktansa bir çocukla sohbet yapmak daha heyecan verici ve daha da zor bu arada. Çocuklar daha açık zihinler olduğu için daha geniş düşünebiliyorlar, daha iyi algılayabiliyorlar, daha yaratıcı bakabiliyorlar olaylara. Tabii ki çocuklar problemi, çünkü bu geleceğin problemi olduğu için daha fazla içselleştirebiliyorlar. Çünkü onların büyüdüklerinde yaşayacakları dünyayla ilgili bir şeyler konuşuyoruz.